Bugün size sadece bir yatırım aracı değil, aslında finansal özgürlüğün planını anlatacağım. Bakın çok net söylüyorum. Video bugüne kadar çektiğim en kapsamlı video olacak. Çünkü şunu görüyorum. Borsa İstanbul'da çoğu zaman moralimiz bozuk oluyor. Ekrana baka kalıyoruz. Hisselerin düşmüş olduğu, portföyümüzün erimiş olduğu günleri çok fazla yaşadık. Peki böyle dönemlerde paramızı nasıl koruyacağız? Hatta nasıl düzenli dolar bazlı gelir elde edeceğiz? İşte bunun formülünü adım adım anlatacağım. Bu videoda size üç Amerikan E T F'ini göstereceğim. Ama sadece tanıtım olarak değil. Bu E T F'lerle aylık nasıl bin dolarlık temettü geliri elde edebileceğinizi bunu tek tek hesaplayacağız. Hangisinin riski düşük, hangisinin yüksek ama getirisi de daha fazla. Hepsini netleştireceğiz. Ve Türkiye'deki fonlardan farkları, vergilendirme sistemleri, nereden alabileceğiniz gibi en merak edilen soruları cevaplayacağım. Ama bak sana şunu sorayım. Ay sonunda cebine dolar olarak düzenli bir temettü gelse ne hissedersin? Sen bunun rahatlığıyla yaşamak istemez misin? Artık dolar ne olursa olsun ben bu parayı alıyorum demek seni gerçekten mutlu etmez mi? Benim bir pasif gelir kaynağım var demez misin? İşte bu video tam olarak bunu anlatacak. Ama başlamadan önce küçük bir şey rica edeceğim. Bu videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız bu içerik daha çok kişiye ulaşır. Ben de her pazartesi ve perşembe sizin için bu tarz finansal okuryazarlık içerikleri hazırlıyorum. Kaçırmamış olursunuz. Hadi gelin hepimiz hayatınızı değiştirecek bir yatırım yolculuğuna başlayalım. Şimdi ilk olarak şunu netleştirelim. Eğer bütün yatırımınızı Türkiye'de yapıyorsanız aslında çok büyük bir risk alıyorsunuz demek. Bakın benim bir tane arkadaşım vardı. Adını vermeyeyim burada. Borsa İstanbul'da çok güzel kazançlar elde. Bana dedi ki Ufuk ben hisse seçme konusunda çok iyiyim. Riskim yok. Ama tek bir ülkeye bağlıydı. Piyasa sert düştü ve bütün kazançlarını bir anda eridi. İşte buna ülke riski diyoruz. Bu ekonomik kriz, bir seçim, jeopolitik bir gerginlik hepsi sizin bütün portföyünüzü bir gecede eritebilir. Ama E T F'lerde bu riskten büyük ölçüde kurtuluyorsunuz. Çünkü E T F'ler size sadece dolar bazlı kazanç değil, ülke riskinden de uzak bir çeşitlendirme imkanı sunuyor. Bir işlemle yüzlerce şirkete yatırım yapabiliyorsunuz. Şimdi çok basit bir örnek vereyim. Türkiye'de bir fon almak istiyorsun. Tefas'a gidip alıyorsun. Ama valör var. Ertesi gün fiyatından alıyorsun. Hatta bazen iki gün sonraki fiyatından, yani hafta sonları iki gün sonraki fiyatından alıyorsun. Bu süreçte piyasa yukarıya giderse sizin yapacağınız hiçbir şey yok. E T F'lerde böyle bir şey yok. Borsadan anlık fiyata alıp satabiliyorsun. Tıpkı hisse senedi gibi. Ve sadece hisse değil, E T F'ler tahvil, altın, emtia, para piyasaları gibi farklı alanlarda yatırım yapabilirsin. Yani elinizi kolunuzu bağlamadan çeşitlendirme yapabiliyorsun. İşte bu yüzden E T F'ler özellikle kriz dönemlerinde kurtarıcı oluyor. Bakın ben iki bin on sekizde bunu çok sert bir şekilde yaşadım. Türkiye piyasaları ciddi dalgalanıyordu. O zaman ilk kez Amerikan E T F'lerine yatırım yaptım. Portföyümden hisse senetleri erirken E T F'ler dolar bazlı bana temettü vermeye devam ediyordu. O gün dedim ki okeydir, tamam. Portföyümün bir kısmı mutlaka globalde tutmam gerekiyor. Şimdi işin mantığını birazcık kavradık. Şimdi gelin size üç farklı E T F tanıtayım. İlk E T F'imiz S H D.
Bu E T F tam bir güven limanı. Dow Jones U S Dividend yüz endeksini takip ediyor. Portföyünde son on yılda kesintisiz temettü veren yüz büyük Amerikan şirketi var. Bu şirketler kimler? Hepimizin bildiği markalar aslında. Coca-Cola, Cisco, Pepsi, BlackRock gibi markalar. Bu şirketler köklü, güçlü bilançolu, krizlere dayanıklı şirketler. Temettü verimi yıllık yaklaşık yüzde üç buçuk temettü getirisi var. Yönetim ücreti sadece yüzde sıfır nokta sıfır altı. Uzun vadede bu düşük maliyet çok büyük avantaj. Performansına baktığımızda son üç yılda toplam yüzde yüz yirmi, son on yılda yüzde bin yüz doksan altı toplam getiri sağlamış. Ama tabii burada bir uyarım olacak. Teknoloji hisseleri ağırlığı düşük olduğu için büyümesi biraz sınırlı. Bakın bu noktada küçük bir hikaye anlatayım. Geçen sene piyasa sert bir şekilde düşerken S H D portföyüm adeta fren görevi gördü. Teknoloji hisseleri yüzde yirmi düşerken S H D yüzde beş kaybetti ve üstüne temettü vermeye devam etti. O zaman anladım ki E T F gerçekten portföyün sigortası gibi çalışıyor. Bu E T F tam olarak şu kafadaki yatırımcıya göre. Ben güvenli oynamak istiyorum. Param köklü, geleneksel şirketlerde olsun, bana düzenli temettü versin. Eğer bu kafadaysan sen de S H D'ye bir bak derim. İkinci E T F'imiz de V Y M. Bu E T F S H D'den ayıran en büyük fark portföyünde beş yüz altmış tane şirket var. Yani daha geniş tabanlı çeşitlendirme yapıyor. Bu şirketlerden gene bilinen J P Morgan, Johnson and Johnson, Bank of America, Walmart, Coca-Cola gibi çok büyük şirketleri barındırıyor. Temettü verimi yıllık yaklaşık iki nokta altı temettü getirisi var. Son beş yıllık ortalama yıl, yıllık getirisi yüzde on bir. Bu E T F çok daha defansif bir yapıda. Sert piyasa düşüşlerinde de sizi S H D'ye göre bile daha fazla koruyor. Ama temettü getirisi biraz düşük. Burada bir yatırımcı örneği vereceğim. Kanalımı da takip eden Mehmet Bey var. Benim danışanlarımdan bütün yatırımını teknoloji hisselerine yapmıştı. Ve düşüşlerde çok zorlandı. V Y M ile tanıştıktan sonra portföyünü geniş tabanlı hale getirdi ve volatiliği çok azalttı. Artık gece rahat uyuyorum dedi. İşte bu E T F tam olarak bunu sağlıyor. Gece yastığa başını koyduğunda rahat rahat uyursun. Hiçbir şey düşünmezsin. E tabi bir de bizim ülkemizdeki bu hani daha fazla kazanalım, yüzde iki nokta altılar, yüzde üçler bize yetmez diyenler için en merak edilen E T F'e geldik. Global X Nasdaq yüz Covered Call E T F, yani Q Y L D. Bu E T F bir efsane. Neden? Temettü verimi yıllık yüzde on ikiye kadar çıkıyor. Üstelik her ay temettü dağıtıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Portföyünde Nasdaq yüz hisseleri var. Covered Call stratejisini uyguluyor. Yani elindeki hisselerin üzerine alım opsiyonu satarak ek gelir elde ediyor. Ve bu geliri size temettü olarak dağıtıyor. Avantajlarına baktığımızda düzenli aylık bana param gelsin hesabımda göreyim diyen yatırımcı için biçilmiş kaftan. yüz bin dolar yatırım yaptığınızda yılda yaklaşık on iki bin dolar temettü alıyorsunuz. Bu da aylık bin dolar gelir getirisi demek. Covered Call stratejisi nedeniyle fiyat artışı potansiyeli sınırlı. Teknoloji ağırlığı yüksek olduğu için piyasa düştüğünde Daha fazla değer kaybedebilir. Ama düzenli nakit akışı isteyenler için hiçbir E T F bu kadar cazip değil. Bunu da bir örnekle açıklayacağım. Geçen yıl farklı bir yatırımcım Q Y L D ile tanıştı. Piyasalar düşerken bile her ay düzenli temettü almaya devam etti. Piş, psikolojim hiç bozulmadı. Çünkü ay sonunda o temettüyü almak bana güç veriyor dedi. Bak abi çok mantıklı. Çünkü her ay ben paramı alayım, bana pasif gelir yaratsın ve güzel yüksek gelir yaratsın diyorsan, biraz da riske girebiliyorsan Q Y L D biçilmiş kaftan. Şimdi bu üç E T F'i yan yana koyalım. S H D daha güvenli, köklü şirketler yıllık yüzde üç buçuk temettü. V Y M daha geniş tabanlı, çok daha defansif, yıllık yüzde iki nokta altı temettü. Q Y L D aylık temettü yıllık yüzde on iki verimi ama fiyat artışı sınırlı. Peki hangisini seçmeliyiz? Şöyle bir strateji düşünebilirsiniz. Portföyünüzün yüzde kırkını S H D'ye, yüzde kırkını V Y M'ye, yüzde yirmisini de Q Y L D yaparsınız. Böylece hem güvenli hem de düzenli nakit akışı sağlayan bir yapı kurarsın. Ama unutmayın, tek bir E T F'e bağlanmak doğru değil. Çeşitlendirme her zaman hayat kurtarır. Bu arada burada anlattıklarımın hepsi bilgi amaçlıdır. Asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir. S H D ve V Y M gibi yüzde üç civarı temettü veren E T F'lerde aylık bin dolar için yaklaşık dört yüz bin dolar para yatırmanız gerekiyor. Evet, bu rakam maalesef ki bizim ülkemizde bin dolar gelir için biraz fazla. O yüzden de portföyü bölüp hani hem garanti gidelim hem de yüksek kazançlar sağlayalım diyoruz. Q Y L D gibi yüzde on iki temettü veriminde bu rakam yaklaşık yüz bin dolara kadar düşüyor. Kimi danışmanlarım da elindeki bütün portföyü Q Y L D gibi yüzde on iki temettü veren E T F'lere yatırıyor. Ben bunun yanlış olduğunu savunsam da bunu yapıp çok daha yüksek kazançlar sağlamayı hedefleyen danışanlarım da var. Ama bütün parayı Q Y L D'ye yatırmayın. Bu biraz riskli arkadaşlar. Peki buradaki vergilendirme sistemi nasıl? Bu E T F'ler Türkiye'deki aracı kurumlar üzerinden alabiliyorsunuz. Temettü aldığınızda yıllık beyannamenizde bildirmeniz gerekiyor. E T F'i satarsanız kazanç o yıl beyan ediliyor. Temettü ve satış kazançları için yüzde on beş stopaj uygulanıyor. Bunları da mutlaka hesaplamalısınız. Ve geldik videonun sonuna. Bu üç E T F ile portföyünüzü sadece Türkiye'de bağımlı olmaktan çıkarabilir, dolar bazlı gelir elde edebilir ve finansal özgürlüğe giden sağlam bir yol oluşturabilirsiniz. Siz bu üç E T F'ten hangisini tercih edersiniz? S H D mi, V Y M mi, yoksa aylık temettü veren Q Y L D mi? Yorumlara yazın, mutlaka tartışalım. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü her pazartesi ve perşembe sizin finansal okuryazarlığınızı arttıracak yeni videolar paylaşıyorum. Önümüzdeki video gününde çok ama çok güzel bir konu sizi bekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlı günler.